Oo, televizyon da açık. Hı?
Değişik
Hı.
O mutfak falan.
Oo abi. Ne istiyorsun abi? Bak orada orada.
Ne yandı be Enes? Mis gibi koktu değil mi oğlum?
Vallahi. Aynen ya. Özlem abi. Kampa dedin, nereye getirdin bizi ya?
Baksana ya, mükemmel.
Sabah geldi tepemize ya. Üçte falan geldi. Ama güzel uyuduk ya. Ben hiç öyle uyuyacağımı zannetmedim hiç. Ama bir soğuk oldu gece. Saat üç buçukta motosiklet montunu dahi giydim. O kadar soğuktu. Bakayım beğeneceğim mi abi bunu?
Vay be.
Evet.
Enes ne yapıyor ya?
Abi burada şov var yine. Her zamanki gibi. Güzel bir uykudan sonra güzel bir kahvaltı bizim hakkımızda, öyle değil mi Özlem abi?
Aynen.
Evet, kahvaltımızı yapalım şöyle manzara eşliğinde.
Oo. Terlik yanaşmış.
Evet. Hadi bakalım. Hava da çok güzel ya. Mekan da çok güzel. Doğa harikası bir yer, yerdeyiz. Burası Küre Dağları'nda, Kastamonu'da. En zirvesinde. Menümüz de bayağı başarılı. Yakalandık. Herkese günaydın. Çok güzel bir gecenin sonunda güzel bir sabahla uyandık. Güzel bir kahvaltı yapıyoruz. Bugünkü gezimize kalan, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Takipte kalın. Söylenenlere göre ileride bir şelale varmış. Oraya doğru ilerliyoruz. Ormanın derinliklerine doğru ilerliyoruz. Umarım kaybolmayız. Özden abi ne diyorsun bu konuda? Hedefimize varabileceğiz mi acaba ya?
Varırız yani. İlla ki varacağız. Evet. Bizim şu bu taş.
Abi şimdi girişi bulduk burada.
Çökertme şurası mı?
Fakat buradan sonra tamamıyla vahşi hayatın içine giriyoruz. Yani her şeye hazırlıklı olmamız lazım Özcan abi. Hani derler ya, ayı çıkabilir dedikleri noktadayız şu anda. İnşallah bir şey olmaz. Görüşmek üzere. Abi burası dedi. Abi bu, buradan bak, şuradan kancayı kapatıyoruz. Evet.